Selamun aleyküm gençler. Bugün PUBG'de yarıyoruz, geçiyoruz diye düşündüğümüz bir oyun olacak. Bugün Parama'dayız. Alevlerin attığı yerdeyiz. Bakalım ne olacak? Felç mi olacağız? Felç mi edeceğiz? Bin mi geleceğiz? Bugün de böyle bir kombin yaptık. Saçları şöyle bir saldık. Elbisemizi giydik. Kırmızı elbisemizi. Eldivenimiz de kırmızı, doğru. Turuncu kırmızı. Hemen bir de şöyle geçirdik ayakkabıyı. Ayakkabı deniliyor. Ne deniliyorsa artık. Bakalım. Direkt M4'e gelmekte. Ne bileyim kanki. Paraşütü ölmek gibi bir şey. Olmadı. Paraşüte vuramadık kardeşimi. Zaten ölse hile sanardı benim güzel kardeşim. Düşünsene daha yere inmeden paraşütteyken ölüyorsun. Uy. EMT verme bana. Verme, gaza geliyorum. Bana şakasına diyorum ha, PUBG'yi ver ver. Bayılıyorum. Eyvallah. Bu nereye inmiş olabilir? Buraya. Tamam. Ben oraya bir hoş geldin direkt gidiyorum. Lootum zaten mükemmel. EMT'm de var. Aa, EMT, EMT. <clears throat> Şunu çıkaralım da. E kanki? Hayır hayır hayır. Burayı görmedik. Devam ki. Olur kanki böyle şeyler. Adam gelmiştir direkt. Pusu yapmıştır. Olur. Enti. Sesi kapatalım da. Oradan da ses sekiyor bu ara. Ben videoyu izliyorum bazen. Kendi şeylerimi. Bakıyorum ses sekmiş. Neden acaba dedim. Bundan dolayıymış anladım abi.
Gençler Weekend'i de nasıl win geldi öyle, arkasından gittim vurdum. Gazdan. Sonra CS'de kıran kırana geçen maç güzeldi o. Ama elim soğuk olduğu için, alışkın olmadığım için öyle oldu. Yoksa fark bile atardık. Ben ve zaten bir numara taşıdı takımı. Böyle şu tepe... Ay adam sandım. Bu arada 3-4 yok muydu, ben mi almadım? Görmedim. Sanırım yoktu. Sonra gençler videolardan şey güzeldi, Sanhok win'i. Adam kaç tane bomba attı öyle ya? Bir baktım pimi çekince finish light'a voice oldu gençler, değil mi? Orada pimin attığını bir duydum tık. O zaman dedim sen bittin oğlum. Sen öldün oğlum. Buraya ezan okunuyor herhalde. Aziz Allah, aziz Allah, aziz Allah. Muhammed Resulullah. <clears throat> Burada da yatan pusan yoktur herhalde. Ay gördüm. Kertenkele Osman değil mi lan o? Gençler Kertenkele Osman'a nasıl pusu yapıyorum izleyin. <laughs> Ay. Diyeceksiniz ki abi böyle pusu yok ya. Ha kanka hadi. <laughs> Ah Kertenkele Osman ah. Güzeldi güzel. Eline sağlık kardeşim benim. Bu ara M4'üm fullettirdi be kral. Kom takmayacağım. Şöyle yapsam. Bunu al. Bombardıman çekemedi de hemen. Çepedi ne kanka? Çekedini de hemen almış güzel kardeşim. Güle güle giymeni dilerim.
Tamam ya. Lootumuz efso. Sadece kill lazım. 2 killimiz var. Hiç yoktan iyidir değil mi gençler? Bu da herhalde buraya yeni gelmiş ve direkt o eve girmiş. Şu hangardan mı geldi artık bilmiyorum da. Veya loot'u iyi olduğu için içerlemedi. O uzar da gider kankim. Aralarına girdim mi? Burada sıkan vardı. Bunda scope var mıydı? Ona da bakmadım ki. Neyse. Ben şöyle safe'i ortalasam diyorum. Biraz. Z Suat abim gibi biraz şöyle bir yatsam, adamı gördüm bu ara. O da beni gördü mü? Görmedi. Ondan scope çekmem lazım. Tabii ki de vurup yani. Direkt yanına gidip kanka scope ver diyecek halim yok ya. Ne oldu buna? Işınlandı mı lan bu? Kardeşim hileyi kapat ya. Cidden nereye gitti lan bu? Bilmiyorum ama iyi gitti. İyi gitti, iyi gitti. Buranın çatısına nasıl çıkılmıyor ya? Ne yiyeceksin kanki peki? Peki ne yiyeceksin kankim? Smoke var ya, efsane ötesi şey mi düşürüyor pinkimi? Ama FPS mi? O yanıltıcı smoke olabilir.
Allah Allah. Cidden hayret. Vallahi iyi kaçtı, billahi iyi kaçtı. Şunu ayarlamam lazım bir dakika. Basıyorum basıyorum zıplamıyor. Kankim ne kaçtın la? Çok iyi kaçtı. Demeye başka bir şey bırakmadı yani. Otun içindeyse de iyi yattı. Gram bir şey görmedim. <clears throat> Şu an vursak ne güzel rahattık baba ya. Neyse.
Gençler rahatsız olmayın diye sesi kapattım inşallah <laughs> adam basmaz. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Gitti mi? Gitti safe. Güzel. Tora'ya koşmuş olabilir mi peki bu? Neyse. Boş ver abi. Sadece uzak sıkım yok, o sıkıntı. Safe kapanacak birazdan gençler. Şöyle biraz mikrofonu iktirdim. Ağzıma çok yakında, o yüzden. <clears throat> Şöyle iyidir diye düşünüyorum. Gençler bu oyun bitsin. O adamı izleyeceğim he. Cidden merak ettim he. Safe güzel abi. Şurada adam var. Bir şahsi adam mı yürüdü? Dışarıda fazla durmak istemiyorum da. Küçücük yerde kaldık ya lan. Neyse abi. Win'le oynuyoruz zaten, kill ne değil ki. 2 kill. 3 kill'le <laughs> win gelir mi peki? <laughs> 3 kill win. Üf.
Ah psikopum olsaydı. Ah bir skopum oluverseydi. İyi vurdu güzel kardeşim benim. Body'sini çaktı uzaktan. Hemen yenilemeyin, bir tek daha bedi falan SLR'dan falan yersek. Şimdi sen bana sıktın, yerim belli oldu mu? Oldu. Ay ay ay, yakında da varmış. Şöyle bir bomba atsam kendimi öldürür müyüm diye bir soru. Güzel kardeşim. Kardeşim neredesin? Neredesin? Daha demin buradan, daha demin buradan ateş ettin. Güzel abi. 15 saat burada pusması yok mu adamın? Yokmuş. 3x bulduk ya lan. Veya burada. Evet. Güzel. Şimdi burada SLR'la ve seni de gördüm. Killer başladı yavaş yavaş abi. Safe değilsin. 3 body'miz var. 2 pardon. Şöyle göstermeden pikimizi atmaya çalışıyoruz. Onu karı kardeşim vurursa iyi olur.
Sabahtan aradım. Çocuk sen miydin? Hah, 2 kill'den 4 kill'e çıktık bir anda. Çok iyi abi. Oradan karıdan tek yersek çok kötü olur. Biri oradan biri buradan koşuyor. Uhu. Gençler, buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bir de abone oluverin gari lan. Bu gariban çocuk sizin için bak nasıl winler alıyor bak. Adamın beyni falan şaştı gitti. Dedik orada oha daha duramaz kanki bu. Ama ben durarım. Gaza alışkın adamımızdır baba. Evet, tekrar diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bir de abone oluverin gari lan. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.